Ya ben özellikle bugün biraz buraya e, futbol konuşalım diye geldim. Çünkü e, bizim işimiz e, teknik adam olarak ve oyuncularımla birlikte futbolu konuşmak, sahada sergileyeceğimiz oyun. O yüzden bununla ilgili zaten gerekli konuşmaları başkanımız, yönetim kurulumuz e, en doğru şekilde yapıyor. O yüzden ben biraz daha burada e, sizle e, saha içerisinde neler yapabiliriz, daha iyi nasıl olabiliriz onun üzerinden e, konuşmak için geldim. Dediğim gibi sadece e, antrenmanımıza, maçımıza e, odaklanmamız gerekiyor. O yüzden e, karşısına çıkma nedenlerinden biri de bu. Tibet Bey.
Hocam e, ligde namağlup devam ediyorsunuz, lidersiniz. Avrupa'da da aynı şekilde. Şimdi zorlu bir Sivas deplasmanı var hava şartları anlamında. Ardından bir Malmö deplasmanı.
Evet.
Nasıl hazırlandınız? Nasıl bir karşılaşma bekliyorsunuz?
Şöyle e, tabii ki soğuk bir e, şeydeyiz. E, hem ay olarak hem de deplasmanlara baktığımızda e, daha hava soğukluğunun artacağı hem Sivas hem Malmö, e, Kayseri var. E, Alkmaar öyleydi. Bodrum'da bile rüzgardan üşüdük biliyorsunuz. E, Bodrum bile çok soğuktu ama e, şöyle yani özellikle e, ilk maçımızdan başlayacağım. Sivas deplasmanı. Tabii ki ligdeki her takım için zor deplasmanlardan biri. Bu aylarda biraz daha zorlaşıyor ama e, baktığımızda hava durumunun e, hafta sonunda e, pazar günü, maç günü yani Sivas için iyi bir hava durumunda oynayacağız. E, alttan ısıtmanın olduğu bir saha. O yüzden e, zeminle ilgili veya statla ilgili veya sahayla ilgili bir sorun yaşayacağımızı düşünmüyorum. E, biz kafa olarak da e, kazanmak adına e, kendi en iyimizi ortaya çıkartmak için tabii ki bunların hiçbirinin bizim için bir bahane olmadığını düşünüyorum ve özellikle Sivas deplasmanında birincisi kendi oyunumuzu oynayacağız. Rakibimizi de iyi tanıyoruz. Yani Sivas'ın son iki sezona baktığımızda oyun olarak da bazen dörtlü bazen beşli savunmalarla oynadığını görüyoruz. Savunma yönü tabii ki yapmaya çalışan bir takım. Özellikle hücum geçişlerini etkili yapmaya çalışan bir takım ve direkt oyun oynuyor. Zaten biliyorsunuz bize karşı birçok takım daha çok uzun top ve ikinci top oynuyor. Geçen hafta da bunu yaşadık. Yani Eyüpspor maçı da çok farklıydı. Ondan önce de daha farklı değildi. O yüzden yani ligde yine en çok topa sahip olan e, takımlardan biriyiz. E, bunda e, dediğim gibi rakiplerin topu bize vermesi. Geçen hafta yüzde altmış beş, ondan önceki hafta e, buna yakın sayılar. Yani e, Galatasaray takımı topla oynayan takım olacak, üretmeye çalışan takım olacak, hücum yönünü kullanmaya çalışan takım olacak. Bu anlamda da zaten iyi yaptığımız şeylerden biri de e, hem çok gol pozisyonuna girmemiz, hem çok gol atmamız, hem de e, hem dominant oynayan hem de bence seyir zevki e, çok yüksek bir takımız. Yani bunu Oynadığımız hem Türkiye Ligi hem Avrupa Ligi maçlarında net bir şekilde ortaya koyduk. Beni de en çok sevindiren, mutlu eden şeylerden biri de açıkçası bu. E, berabere de kalabiliriz. Yani geçen hafta berabere kaldık ama e, burada yaklaşık dört yetmişe yakın gol beklentisi üreten, e, on tane büyük şans e, kaçıran bir takım var. Yani e, bu tür sonuçlar olabilir. Siz atamazsınız, rakibiniz atabilir. E, bu oyunun içerisinde bu da var. E, zaman zaman bu da olacak. Her takım için bu oluyor tabii ki. Bunu yaşayan dünyada bir tek biz değiliz. O yüzden e, sadece yani şu anda çok moralliyiz. E, dediğim gibi moralli olmamızın en önemli yanlarından biri de iyi futbol oynamamız. Yani iyi futbol oynadığımız için, kendimize inandığımız için, takımımıza inandığımız için ve e, oynadığımız oyunla taraftarımızı mutlu ettiğimiz için e, bu anlamda içimiz hep rahat ve bu özgüvenle bütün maçlara çıkıyoruz. Yine aynı şekilde yani bu e, önümüzdeki maçlara da bu şekilde çıkacağız. Tabii ki eksiklerimiz var. Yani e, kritik bölgelerde eksiklerimiz var. Kaan Ayhan gibi, İsmail Jakobs gibi. Mauro Icardi biliyorsunuz sezonu kapattı. E, bizim açımızdan yani iki forvetli oyunu tam oturttuğumuz maçtan sonra, yani üç dört bir ikiyi tam oturttuğumuz maçtan sonra Icardi'nin sakatlığı. E, tabii ki bizi de e, bu oyuncuların sakatlığı, eksikliği bazen arayışları itiyor. Bu arayışlar içerisinde de dediğim gibi birincisi iyi oyuna devam ettiriyoruz, pozisyona giriyoruz, gol atıyoruz, goller atıyoruz. Yani burada savunma anlamında da e, daha iyi şeyler yapmamız gerekiyor. Belki eksiklerimiz olarak e, şunu oyuncularıma da söyledim. Bazen yani rakip bize sanki hiç gol atamayacakmış gibi e, davrandığımız yerler oluyor. İşte son maçta o iki bir öndeyken e, çok rahattık. Yani üçüncü golü atmak için çok rakip kaleye gittik. Rahat bir şekilde de gittik. Atamayınca e, kalemizde bir gol gördük ve e, bu golü görme nedenlerimizden biri de aslında savunmada olup e, savunma görevimizi yapmamamızdı. Bunu tabii ki geliştireceğimiz şeylerden biri bu. Bununla ilgili de çalışıyoruz.
Emre Bey.
Hocam siz de bahsettiğiniz önemli eksiklerden, özellikle savunma hattında önemli eksikler var. Abdülkerim, Kaan Jakobs gibi ki az önce ifade ettiğiniz gibi biraz da oynadığınız oyunun tercih tercih olarak yaptığınız bir şey. Savunma biraz daha geri planda, en azından geçtiğimiz sezonlara göre Galatasaray'ın daha fazla gol yediğini görüyoruz. Bu anlamda bir endişe taşıyor musunuz?
Yani şöyle aslında verdiğiniz pozisyon ve e, yediğiniz gol burada daha önemli. Yani bazen hani geçen hafta işte beş şut geldiyse kalemize ikisi gol olmuş. Yani rakiplerin burada e, iyi bitirmesi de bazen işinizi e, zorlaştırıyor. Yani e, geçen sene belki çıktığımız bir maçta rakibimize verdiğimiz pozisyon daha çok olabilir. Rakibin atamadığı e, maçlar olabilir ama bu sene e, Az pozisyon verdik ve çok fazla gol yedik. Yani e, bu seneki şeylerden biri özellikle yani bunu deplasmandaki Rigas maçı, e, içeride oynadığımız Elfsborg maçı, e, Tottenham maçını da aynı şeye koyacağım. Yani üç tane isabetli şut geliyorsa ikisi gol oldu. Burada rakibin e, iyi bitiriciliği de bu sene belki yani futbolda da bu şans veya şanssızlık vardır. Yani pozisyon verirsiniz, rakibiniz atamaz. Az pozisyon verirsiniz, rakibiniz atar. Yani burada da bence gol sayısına takılmaktan çok oynadığımız oyun bence çok önemli. Ama e, kesinlikle daha iyi savunma yapmamız gerekiyor. Tabii ki birinci önceliğimiz hücum etmek. Yani bir hücum takımıyız ve e, hücumda daha iyi işler yaptığımızı düşünüyorum ama e, savunmada da daha işler yapabileceğimizi düşünüyorum. Bununla ilgili de tabii ki yani eksiklerimiz çok önemli. E, bazı mevkilerde yani daha az oyuncumuzun olduğu e, mevkilerde sakatlık yaşadık. Yani Kaan Ayhan gibi, İsmail Jakobs gibi yani sağ bek, sol bek alternatifleri e, daha az olan bir takımız ve bu bölgelerde sakatlık yaşadık. Burada da dediğim gibi yani sistem üzerinden bir değişiklik zaten yapmıştık. E, şimdi de elimizdeki mevcut oyuncularla en iyisini yapmaya çalışacağız. E, bu bölgeleri kapatmaya çalışacağız.
Sezgin Bey.
Hocam hep soruluyor bu soru ama bir daha soracağım. Maçın hakemi Mehmet Türker, genç bir hakem. Ee,
Bizim bizim maçın hakemi değil o.
özür, özür dilerim hocam, özür dilerim. Ee, genç bir hakem yönetecek maçımızı. Ee, ne söylemek istersiniz ve sadece, sadece bu hakem için değil, genel olarak e, hakemler için görüşünüz ne olacak? Hocam bir de beraberlik sonrası burada İbrahim Bey'i görüyorum. Yönetimden de bayağı isim var sanıyorum şu anda takım.
Bu beraberlik sonrası değil.
Birlik beraberlik hocam.
Aldığımız beraber, aldığımız beraberlik sonrası hocam
Birlik beraberlik sonrası. <laughs> Yok, bu birlik beraberlik sonrası. Beraberlik sonrası değil.
e, bir, bir beraberlik, birlik ve beraberlik sonrası.
Evet. Yani birlik birlik beraberlik zaten yani Galatasaray camiası yine e, son günlerde bu kenetlenmeyi gösterdi.
Yeniden bir kenetlenme görüyoruz.
Kenetlenmeye ihtiyacımızın olduğu zamanlar ve bu reaksiyonu her zaman Galatasaray camiası, Galatasaray taraftarı e, herkes bir anda veriyor. Bu da e, bize gurur veriyor. Bugün başkanımız, yönetim kurulumuz hepsi burada. E, bizle birlikteler. E, takımın yanındalar. Takımı e, burada hem antrenmanı seyredecekler hem beraber vakit geçireceğiz. Bu da e, birliğimizi, beraberliğimizi ve e, ne kadar güçlü olduğumuzu göstermek için hep beraber buradayız. E, Galatasaray taraftarı da e, gerçekten bundan önceki senelerde de bunu net bir şekilde gösterdik. Yine bu birliği, beraberliği göstermemiz zamanlardan biri. Bunu yaşıyoruz ve e, bundan sonraki haftalar bu e, kenetlenme daha da artarak devam edecek. Yani hep e, Bizim bir mottomuz var. E, kenetlenin, başka Galatasaray yok. O yüzden e, bunu tekrar hep beraber yaşayacağız, hep beraber göstereceğiz. Ve e, ben oyuncularımla birlikte sahaya odaklanacağım. E, saha içerisinde oynayacağımız oyuna odaklanacağım. Yine kazanmaya odaklanacağım. Ve beşinci yıldız için, yirmi beşinci şampiyonluk için yine e, en güçlü, e, oyun olarak da en güçlü olduğumuzu gösteriyoruz. Ama yine e, skordaki ve e, liderlikteki yerimizi en güçlü şekilde devam ettirmeye çalışacağız.
Son soru Emrah Bey.
Maçın hakemi e, Turgut Doman, e, bizim maçımızın hakemi. E, İnşallah onun için de güzel maç olur. Hem Sivasspor için hem Galatasaray için iki takımın da birbirinin hakkına geçmeyeceği e, çok güzel bir maç olur ve hakemin de dediğim gibi bazen e, hakemler için şanssız maçlar da geçebilir. Onun için de e, güzel bir maç olsun. E, kafamızda hiçbir şey düşünmeden oraya gidiyoruz. Sadece dediğim gibi e, saha içerisindeki oyuna odaklanacağız ve e, en doğrusu da bu olacağını düşünüyorum.
Hocam, hocam e, savunmadaki oyuncuların dönüş tarihiyle alakalı bir şey var mı?
Son soru Emrah.
İkinci sorum da hocam, e, Osimhen hem Süper Lig'in hem Avrupa Ligi'nin en fazla pozisyona girip e, biraz da gol kaçıran futbolcusu. Bu istatistik üzerinden okuyanlar var. Osimhen'in performansını, takım etkisini nasıl değerlendirirsiniz?
Şimdi e, geri dönüşlerle ilgili e, işte Abdülkerim en yakın olan oyuncu. E, onunla ilgili tabii bugün çıkmayacak. E, yarınki durumuna bir bakacağız. E, bu maç için zor gözüküyor ama tabii ki e, bakacağız. E, diğer oyuncularımız İsmail Jakobs'un dönüşü, yani Malmö veya diğer maç bizim için hedeflerden biri ama onu da en sağlam şekilde e, kullanmak istiyoruz. E, diğer oyuncular içerisinden en yakın dönebilecek olan İsmail Jakobs. Onun dışında Kaan Ayhan da e, tabii ki herhalde bir iki haftalık, iki üç hafta arası bir süreci var. E, mevcut oyuncularımız içerisinde sakatlık geçiren oyuncularımız içerisindeki şu andaki düşüncelerimiz bu şekilde ama e, tabii ki elimizde çok önemli oyuncular var. E, hepsine çok güveniyoruz. Kadroma çok güveniyorum, oyuncularıma çok güveniyorum. Yusuf Demir'in de bir sakatlığı var. O da e, son iki maçta kadroda yer almadı. O da e, en yakın zamanda e, antrenmanlara çıkıp tekrar başlayacağını düşünüyorum. O da e, iyi çalışıyordu. İyi bir yere gelmişti aslında. E, oynayabileceği bir dönemde e, bir sakatlık geçirdi. O da e, sakatlardan e, bir an önce dönmesini istediğimiz oyunculardan biri.
Osimhen'le alakalı.
Osimhen'le alakalı e, tabii ki takım için çok çalışıyor. Hem skor yapıyor hem asist yapıyor. E, çok formda, çok iyi gidiyor. Ve bence hem Avrupa Ligi'nde hem Türkiye Ligi'nde e, önemli skor katkısı yapıyor. Tabii ki e, bence birinci özelliği tabii ki gol atması, asist yapmasından çok takımı için oynaması, takımının e, galibiyet için, başarı için e, çaba sarf etmesi, gerektiği yerde kendi belki atabileceği golü arkadaşına attırmaya çalışması. Bu tabii ki çok önemli, çok değerli. E, bu Aslında kafa yapısını hepimiz e, aynı anda e, takım olarak ortaya koyduğumuzda Galatasaray takımının önünde de kimsenin duramayacağını düşünüyorum.
Teşekkür ediyoruz arkadaşlar.
Teşekkür ederim. Tekrar hoş geldiniz. Görüşürüz.